Bursa tarihinde büyük bir iz. Emir Sultan Hazretlerinin hikayesi. Emir Sultan, asıl adıyla Muhammed bin Ali, bin üç yüz altmış sekiz yılında Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir seyit olarak Buhara'da dünyaya geldi. Genç yaşta hem babasını kaybetti hem de derin bir manevi yolculuğa çıktı. Rüyasında aldığı bir işaretle yanına üç kandil alarak Medine'den Anadolu'ya, bugün ruhaniyetli şehir dediğimiz Bursa'ya hicret etti. Bursa'ya ulaştığında kandillerinin söndüğü yer olan bugünkü türbesinin bulunduğu yere yerleşti. Kısa sürede halkın sevgisini kazandı. Kerametleri ve güzel ahlakı sarayın da dikkatini çekti ve Yıldırım Bayezid'in kızı Hundi Hatun ile evlenerek Osmanlı Hanedanı'na damat oldu. O sadece bir din alimi değil, aynı zamanda hükümdarlara yol gösteren bir rehberdi. Hatta Yıldırım Bayezid'e ünlü Bursa Ulu Camii'ni yapmasını tavsiye eden ve ilk namazda hutbeyi okuyan bizzat kendisidir. Osmanlı'nın en zor zamanlarında Ankara Savaşı sonrası gelen Fetret devrinde halkın moral kaynağı oldu. Dağılmak üzere olan devleti manevi duaları ve öğretileriyle bir arada tuttu. Onun Emir Sultan, hem gönüllerin sultanı hem de peygamber soyundan gelen emir lakabı bu birleştirici gücünden gelir. bin dört yüz yirmi dokuz yılında vefat ettiğinde arkasında sadece binalar değil, sevgi ve edep üzerinde kurulu bir gelenek bıraktı. Bugün Bursa'ya yolunuz düşerse onun huzuruna çıkan binlerce insan görebilirsiniz. O, önce kalp, sonra şehir diyen bir gönül sultanıydı. Ekstra. Emir Sultan Hazretleri'nin ismi bugün sadece dini mekanlarda değil, sosyal hayatın pek çok noktasında yaşıyor. Özellikle Bursa ile özdeşleşmiş olsa da Türkiye'nin farklı yerlerinde bu ismi görmek mümkün. İşte bu ismin günümüzde en çok anıldığı alanlar. Bölge, semt ve mahalleler. Emir Sultan semti. Şehrin en eski ve en karakteristik bölgelerinden biridir. Eskiden Bursa'nın doğu sınırını çizen bu semt bugün bir açık hava müzesi gibidir. Mahalleler. Bursa'nın Yıldırım ve Karacabey ilçelerinde Emir Sultan adını taşıyan mahalleler bulunur. Ayrıca İstanbul başta olmak üzere Anadolu'nun birçok ilinde onun adına atfedilen sokak ve cadde isimlerine rastlayabilirsiniz. Eğitim kurumları. İsmi genç nesillere ilham vermesi amacıyla birçok okulda yaşatılmaktadır. Emir Sultan Anadolu Lisesi. Yıldırım ilçesinde bulunan bölgenin köklü liselerinden biridir. Emir Buhari Ortaokulu, İmam Hatip Ortaokulu. Emir Sultan'ın Emir Buhari, Buharalı Emir unvanıyla anıldığı okullardır. Özellikle Bursa'da birçok ilkokul ve lise bu manevi ismin koruması altındadır.
Kültür ve sosyal alanlar. Emir Buhari Kültür Merkezi. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen, sergilerin ve kültürel etkinliklerin düzenlendiği önemli bir merkezdir. Emir Sultan Meydanı. Bursa'nın en önemli toplanma noktalarından biridir. Özellikle Ramazan aylarında ve kandil gecelerinde binlerce insanı ağırlayan bu meydan, Emir Sultan İftar Çadırı gibi geleneklerle de anılır. Dini ve tarihi yapılar. Emir Sultan Külliyesi. Sadece cami değil, hamam, türbe ve zaviye gibi birimleri kapsayan geniş bir komplekstir. Emir Sultan Mezarlığı. Bursa'nın en protokol ve en eski mezarlıklarından biri olarak kabul edilir. Birçok devlet adamı ve alimin kabri burada, onun komşuluğundadır.